Bir rivayete göre Galata Kulesi ve Kız Kulesi birbirine kavuşamayan iki aşık. Onları böyle birlikte karşı karşıya koymuşlar. Kavuşamamaya mahkum etmişler yani bir nevi.
Ne büyük bir ceza.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.
Yolun açık olsun Galata. Kız Kulesi tek başına da yakışır bu masala. Şehrazat.
Sensiz ne yapayım evi, ölmek belki daha iyi. Yazılmışsın emir gibi. Uyan gönlüm uyan, bu bir bahar alameti. Göze aldım çoktan her şeyi. Sussun dünya, sussun, sadece ikimiz kalalım. Bak buradayım, ben hep yanındayım. Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.